Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Tüh, çalamadım be. Bugün sizlerle beraber Lan burada anahtar var, var, var gidip, gidip duruyor. Anahtar nerede? Neyse arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft'ta, Taşcraft'ta çok güzel bir ada keşfediyoruz arkadaşlar.
Burada.
İsmi neymiş? Ee,
Yanında ben varım. Suat. Suezli.
Suvizi.
Evet.
O arkadaşımız varmış işte arkadaşlar.
<chuckles>
Adı biraz karmaşık ve Z yazıyor. Zümrüt yani. Ben de Y'yim.
Adada şey, oyunda sadece zümrüt olan benim şu an arkadaşlar.
Evet. Ee, arkadaşlar bu adamımız bugün bu adayı arkadaşımız bize tanıtacak. Yani bizi bu adayı gezdirecek.
Evet.
Oyundaki en büyük, yani oyundaki en zenginlerden biri bu abimiz. Yani en zenginlerden biri.
Yok canım, ne zengini. Estağfurullah.
O olacakları görmeniz lazım. Evet, şimdi senin nelerin var?
Evet, şuradan başlayalım istersen. Burada iki tane coin spawner'ımız var. Bir tane golemimiz var. Kusura bakma, elli tane yok. Sendeki gibi.
elli yedi tane bende, elli tane yok.
<chuckles> Kral.
elli yedi oldu. elli yedi oldu.
İki tane örümcek var burada. Şurada minyonlarımız var.
Milyonlar çok güzel.
üç adet. Pardon, dört adet. Ay, şunu da şöyle koyalım.
Süper.
dört adet minyonumuz var.
Aynen.
İstersen bir yukarı çıkalım. beş katlı yüz elli x yüz elli ruh kumu farmımız var.
Aa, ben bu rukkumu ben de yapıyordum. Videosunu çekiyordum. İnsanlar fazla buna inanmıyor. Fazla para vermiyordur. Normal mi yoksa?
Yok canım ya. Yok yok. Yani sana şöyle söyleyeyim.
Ta-
Ben bu farmdan günde seksen doksan M civarı kazanıyorum. Bu haldeyken.
Ya ama yirmi dört saatte arkadaşlar.
Bir buçuğa düştüğü halde.
Yani yirmi dört saat hatta.
Aynen, yirmi dört saatte A F K bırakarak.
Ben adada bıra-, ben de adada, ben de adada A F K bırakırken ben de biliyorsun elli yedi tane var ya.
Hemen şöyle çıkalım. Evet.
E, e, biliyorsun demir e, nedir vardan biraz daha değerli.
Aynen. yedi tane, yedi lira tanesi.
Ulan geçemiyorum şuradan. Ben kilo mu aldım neyse.
<chuckles> Burada işte beş katlı.
beş katlı.
Aşağıda da bir beş katlı var. Toplam on katlı ruh kumu farmım var.
Çok süper. Ya ben iki yüz iki yüz alan yapamadım ya.
İstersen bir aşağı da inelim.
Çok zor.
iki yüz çok, aynen. iki yüz iki yüz biraz zor ya. Aşağı inelim.
He, aşağı gidelim. Hadi uçuyoruz.
Aşağıda üç katlı kaktüs farmımız var.
üç kat.
yüz elli x yüz elli.
Kaça kaç? Ay, kaça kaç dedik? yüz elli yüz elli.
Ya pek kazandırmıyor ama olsun, yine iyi.
Çok, bura çok kastırıyor niyeyse bilmiyorum.
Evet. Aşağıda da şöyle beş katlı farmımız var.
Ru, ru, aa, siz taştan ya, aa, siz şeyden yapmışsınız. Bu ipten yapmışsınız.
İpli.
İpli, fa-, ipli farm kötü ya.
Evet. Ama ipliden biraz bıktım. İpli biraz zorluyor artık beni. O yüzden taşlıya geçmek istiyorum.
Öyle. Benimki taşta, benimkini zaten biliyorsunuz.
Evet. Güzel farm.
Allah.
Aşağısı da beş katlı. Pek bir numarası yok.
Ben acil buradan kurtar. Burası acayip kasıyor ha. Şöyle adam akıllı bir F P S alayım be.
Adada pek bir şey yok yani. Şurası bizim İsko'muz.
Arkadaşlar fakir bakın işte, fakir çocuk burada dört tane zümrüt koymuş.
Bir bakalım şuraya da.
Beş tane zümrüt koymuş.
Evet.
Fakir. Aa bak.
Şurada da iki tane var.
Şurada bir tane daha var. Aa bak şuraya ışık atmış. Adayı büyütmemiş. Adayı büyütmeye uğraşıyor garibim. Şuralar aslında demir yapsan, demir yapsan daha iyi olur.
Yani. Evet.
Ben sana istediğin kadar demir veririm beleş.
Eyvallah, sağ ol. Tabii elli yedi tane golem olunca biraz demir zengin oluyoruz.
Acayip var ya, şu an A F K bıraktım. Ee, acayip var gerçekten. Birazdan göstereceğim arkadaşlar onu size.
Çok iyi.
Birazdan göstereceğim.
İsterseniz bir Nether'a gidelim. Asıl mevzu orada çünkü.
Gitmeyelim gitmeyelim. Arkadaşlar ben o olacaklardan şey yapma.
Gidelim gidelim.
Bu arkadaş dört yüz K ve oyunda en çok level olan abilerimizden biri. Belki e,
Bir chat'e yazayım istersen. Selam YouTube diye. Sen de yaz da bir şeklimiz olsun.
ooo
<chuckles>
az bir saat sonra yazdım. Az.
Tamamdır.
Neyse.
Bir girelim Nether'dan.
Nether'a gidiyoruz. Boom.
Evet arkadaşlar.
Oo kastı kastı kastı. Woo!
Burada şu an yüz elli üç bin adet zümrüt blok var.
Ama oha ya! Oha!
Yani ortalama toplam bu ada bir buçuk trilyon falan ediyor.
Bir buçuk trilyon.
Yani
Bir şiirde benden. At yalanını sikimin ananı. Namık Kemal.
sıkıntı.
Arkadaşlar çaktırmayın gece ben bunu gel atasını soyarım çaktırmayın. <clears throat> De, evet devam et.
Tabii hemen kulp verim kardeşim.
Devam edelim arkadaşlar.
Canın sağ olsun.
Bu kim be? A F K'cı mı?
Yo, birisi geldi. Başka birisi. Ya ada bu kadar. Mevzusu bu kadar. Yani.
Bu kadar da. Yani ne bekliyorsunuz?
Aynen.
Bu kadar da. Şey oy, oyunda bak Mandalina diye bir abi var.
İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Hadi bakalım.
Arkada abi var. Adam dört tane T V V I P çekmiş.
Tebrik çekti.
Biliyorum.
Aynen.
Tanıştım onunla ben.
İyi bir çocuk ya.
Hmm. Çoğunlukla yabancı serverlarla falan oynuyorlarmış.
Evet. Güzel yani, bu kadar bir ada.
Yani bu kadar. Ne bekliyorsunuz arkadaşlar? Daha çok daha çok bir şey mi bekliyordunuz?
Evet. Çok fazla büyük değil. Çok fazla küçük değil.
Galiba o oyunda da galiba en çok yapı olan ada bende galiba.
İdare ediyor.
En, yani büyük ihtimalle en çok yapı olan adalardan biri.
Büyük ihtimalle.
Arkadaşlar sıçma alanı bile var yani.
<chuckles> Çok iyi.
Gel istersen ist, tabii ki kullanabilirsin.
Kullanabiliyor muyuz peki?
İstersen benim adaya bir geçelim.
Aynen, bir bakalım senin adaya da.
İstersen yine de bir sesini kıs. Yoksa öleceksin.
Oy.
Arkadaşlar görüyorsunuz demiri.
Oo, kastı biraz.
Ben abi şu demirleri göstereyim, geri geleyim. Del
Mandalina sanırım spawner satıyordu da golem spawner.
Aldım otuz beş eme.
Yani bir aldın mı?
Canı sağ olsun ya. Hmm.
He, güzel. Ya biraz fazladan sattı ama değer bence.
Ah, sanki ah biraz ah değişmiş gibi galiba ya.
Aynen. A en son bugluydu ya A. Sonra değişti.
Aynen aynen. Silindi.
Evet.
Ee, adamıza sıçma alanına götüreyim sizi.
Evet.
Gel, gelin, gelin efendim.
Geliyorum.
Ay, o
Hemen arkandan geliyorum.
orada bir delik var. Delikten aşağı atlıyorsunuz.
Evet.
Evet, burası da benim şehrim.
Vay vay. Bilal. Kral.
Burada Mahua'dan izin almanız lazım.
Hela hela.
Şş, ne yazıyor ama?
<chuckles> Ne kadar peki?
Sıçmak, agaya sıçmak beleş.
Büyük küçük. <chuckles> Vay be.
<laughs> Ne yazıyor yukarıda?
Rahat, rahatladım.
Helal.
<chuckles> Çok iyiymiş.
Evet. Rahatladım bak, burada ne yazıyor? Rahatladım. Ne diyor? Sıçarken yıkayın. <laughs> Ne?
<chuckles> Aşırı iyi ya. Güzel fikir. Ben de mi yapsam acaba?
Şş, bak içinde bir şey var ha bunun. Elmas blok var, haberin olsun. Gir.
Hayda.
<laughs> Ee, gel gel.
<chuckles> Burası ne böyle?
Hap, bizim ada, bizim oyunda hapishane bile var ha.
Gelemiyorum.
Bak burası benim, burası benim Mösi golemim yeri.
Beni hapsetmiş buraya.
Benim bir ara oyunda bir biz bir hile yapmıştık. Bug yapmıştık. Bunun ağzına kadar burası gol şey spawner doluydu ha.
Of.
Berat abi birazcık kandırmıştık.
Vay be. <chuckles>
Ee, benim adada bak burada şey var. Ee, eski bu inekleri bildiğiniz gibi çitle çift orada büyüyor.
Bakalım. Aynen. Evet.
Burada bu benim milyon sistem yerim.
Koyun falan için. Bu da güzel.
Bu var. Bu da benim taş falan pişirme yerim. Burada taş falan pişiriyorum. Ee, burada ha- hapishane neresi?
Evet, güzelmiş. Şurası ne? Şurası.
Burası hapishane.
<chuckles>
Suçlu kaçmasın diye yapılan bir yer.
Girelim bakalım. Düştüm mapushane damlarına.
Düştüm mahpus. Buraya bir düştüm mahpus alanına gelsem. Düştüm mahpus dallarına.
Biz bize benzeriz, yatarız da mapusa.
Ee, adı da şurada bir market yerim var.
Mapus damlarına öğüt veren çok olur.
Market. Sarı alan yer. Marketim yani ben.
Ne satıyorsun bakayım? Beğenirsen biraz bağış yapabilirim.
Ee, şurada level var, daha başlamadım.
Yani pek bir şey yok.
Ee, daha işe başlamadım ya. İşler daha da sakat. Daha burada ticaret yerine başlamadım. Ha bak burada beş lira beş lira pa beş lira para varmış.
Ha, anladım.
Al senin olsun. Ne bu da Hikmet, burada ne yazıyor be?
Eyvallah, sağ ol.
Ne?
Vallahi Almanca yazıyor herhalde. <chuckles>
Boş verin, karıştırmayın arkadaşlar o meseleyi. Ee, adada benim ada ee, is
Ama yine de zor.
Aynen. Aynen.
İşçi almayı düşündün mü hiç?
İş dolandırıyor, çok dolandırıyor işçiler ya.
Sanırım bir yer olay olmuştu işçilerde.
Çakallık yapıyorlar. Alıp alıp evimi sökmüşler.
Aynen.
Ulan inanmayacaksın ama benim Epic sandığımı bile almışlar.
Hadi canım ya.
Epic sandığına kadar.
Sanırım bir ara golemin çalınmıştı. Yayında izliyordum ben.
Ee, e, Epic sandığımı çalmışlar benim bir ara. Diyorum ki arkadaşlar benim Epic sandığımı kim çaldıysa geri getirsin. Yoksa Epic sandık almak zorunda kalacağım. Hani diyor ya bir tane hoca. Ar- e, sayın hırsızlar, benim benim keserimi kim çaldı? Keseri çalanı bulamaz. <laughs> Benim keserimi çalanı bulamazsam diyor, çarşıya gidip yeni keser alacağım diyor. Lütfen rica ederim benim keserimi geri getirsin.
<chuckles>
Ulan bu ne?
Vallahi iyiymiş.
Oo, şş.
<chuckles> Bu ne ya?
Ben de bilmiyorum.
Güzel. <chuckles>
Karşı bu sana girsin ya videoyu izliyorsan.
Peki adada tek misin?
Adada da tekim. Adada tekim.
Ortağın var mı yani?
Ortağım yok. Ortak almıyorum ben. Eskiden öyle arada bir kuzenim falan vardı ama onlar yok.
He, anladım.
Sadece yan hesaplarım falan var. Ses gelmeyeceğim. Gelmiyorum. Yani böyle yazarım ben de.
<chuckles>
Ee,
Vallahi güzelmiş adanı. Beğendim.
bir de yukarıdan ara bak şöyle. Aa, sana şey göstermeyi unuttum ben.
Geleyim. Burası nereye?
Burası depolama yerim benim. Bak. Sana çok güzel bir yer göstermeyi unuttum.
Hemen geliyorum.
Korkma ha, düşmezsin, haberin olsun. Gir gir.
Vallahi trolleyeceksin gibime geliyor ama.
Al ben de yürüyeyim.
He, güzel. Vay.
Burası, burası var. Ee, senin setin ne? T B V I P mi?
Şu an e, P iki benim set.
Ha dur.
Zümrüt seti. Buradan Berat'a duyurulur. Berat'cığım bak olmuyor yani. Zümrüt koymuşsun. P iki set var.
Al.
Ayıp yani biraz. Oo, eyvallah.
Al.
Kral ya. P altı set veriyor ya.
Al.
Eyvallah dostum.
Al. Baltayı da al. Al.
Ben de biraz para bağışlamak istiyorum sana.
Aha zengin olacağız.
Bir saniye. Atıyorum.
Şimdi attı beşem.
Hadi hayrını gör bakalım. İki buçuk hem bağış olsun.
<laughs> Ulan ben sana ona em atayım, sen sus bari ha.
<chuckles> Dostum fakiriz ya.
Ama mesela yani ama ama mesela yani almak ma vereyim sana.
Fakiriz yani.
Barut vereyim sana.
Pek işime yaramayacak ama eyvallah yine.
Bak burada bizim yine iksir yerimiz var.
Ne basmışsınız be iksire.
Diyorum ya oyun en eski en eski oyunculardan biri bizdik diyorum.
Bak şimdi.
P V P falan atıyor musunuz?
P V P adı atmıyoruz da sp-, spam mıydı neydi? A, Envoy miydi? Warp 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 warp.
Arena. Arena herhalde.
Gel sana bir V S atalım. Kim kimi yenecek?
Yo, ben P V P'yi pek sevmiyorum. Yani beceremiyorum da.
Gel gel. Biz bize, sadece biz bize. Ya, yalnız karşı gelirse ağzımız eder, ah eder.
Geliyorum peki. <chuckles> İtemlar gidiyor muydu?
Yok gitmiyor.
Yani o kadar uzağım. Dur hemen geldim.
Yok lan ne gidecek? Yok oğlum ne gidecek? Item'a gitse bile veririm ki zaten. Benim işime yaramaz.
Eyvallah.
Benim işime yaramaz itemlar.
Dur bakalım, kılıcı aldım. Geldim.
Dur elmamı yiyeyim ben, elma yemekten. Elma yedi.
Elma mı yiyorsun?
Aa elma.
Yeme bak.
Aa, aa elma elma. Aha bak elma.
Ha, normal elma. Ha, tamam.
Al sana da ver.
Tamam tamam.
Hadi çık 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 çık.
Eyvallah. Gel.
Bekle. Gel.
Bak ya, iksir işte.
Lan. O- oğlum ben, ben kılıcı unuttum evde ya.
<chuckles>
Ama ama böyle olmaz ki.
İksir içti ya.
Ben evde unuttum kılıcımı.
Aldım herhalde.
Aldın aldın. Kılıcımı evde unuttum ama ben ya.
Ezdi arkadaşlar. Banker bile ödeyemedik demeyiz artık.
Öyle bir şey yok. Ben kılıcım nerede ya?
Herhalde bana attın az önce.
Yok, benim kılıcı bende var da. Seti bitti. Set gitti. Atmıyorum V S ya. Neyse arkadaşlar, bu videomuzda bu kadarlık olsun. Bol koy koylu video oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.